Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Avrupa Savaşı'nda Portekiz İspanyollardan toprak almıştı hatırlarsanız son kez. Ve Türkiye tarafındaysa Türkiye Yunanistan'dan toprak aldı ve savaşa Fransa da katıldı. Fransa katılınca Ukrayna heveslendi ve Romanya'yı aldı. Romanya'dan bir şehir aldı. Sonra biraz daha aldı çünkü çok heveslenmişti. Sonra Romanya onun ateşlerini geri püskürttü ama birazcık. Sonra Türkiye Bulgaristan'ın eski topraklarını tamamen Yunan'dan aldı. Sonra Yunanistan'ı Türkiye sildi. Sonra İtalya savaşa yeni katılan Fransa'ya saldırdı. Sonra Ukrayna'da Romanya'nın tümünü aldı. Almanya diğer zayıf ülkelere bir antlaşma gönderdi. Antlaşma buydu ki hepsi birleşsin ve Avrupa'ya sahip olsunlar. Bunu kabul ettiler ve Büyük Almanya İmparatorluğu kuruldu. Sonra Almanya Ukrayna'dan toprak aldı. Türkiye de Ukrayna'dan toprak aldı ve ikisi de Rum ilerliyorlardı. Sonra yine ilerlediler ikisi de. Sonra Ukrayna iki ülke arasında paylaşıldı. Ve İtalya ise Fransa'nın tümünü aldı ve topraklarına kattı. Dünya genelinde şimdi haritalar bu ve sonunda barış sağlandı.